Senin hatırın için bu savaşı bitirdim.
Hı, teşekkür ederim.
Kocanın bana yapmış olduğu saygısızlığı tek bir şartla affediyorum. Ömrünü yurt dışında tamamlayacak. Bir daha da Türkiye'ye asla dönmeyecek. Yat limanda bekliyor.
Beni hiç kırmayanı ben asla kırmam. Sen nasıl istiyorsan öyle olacaktır.
Otur. Tombalacı saat on altıda İstinye Yat Limanı'nda Orkide isimli yatla Kıbrıs'a hareket edecek. Karahanlı sadakatini takdir ediyor.